Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yanımda Burak Hocam var. Burak Hocam'la objektif Beşiktaş içeriği çektiğimiz her Beşiktaş maçında bir mağlubiyet, bir beraberlik, hüzünlü bir sonuç oluyordu. Bugün gördüğünüz gibi oduncu gömleğiyle bugün çok şık bir şekilde karşımızda. Hocamla üç sıfırlık Karagümrük, Beşiktaş Karagümrük maçını değerlendireceğiz. Hocam keyifler nasıl?
Hocam çok iyiyiz, çok güzeliz. Hayat çok güzel. Herkesi çok seviyoruz. Çok mutluyuz.
Hı hı.
Umarım böyle devam ederiz. Keyfimiz yerinde yani. Size sorma hocam.
Şimdi hocam bir soğuk duş aldık Sivas'ta.
Sivas'ta sanki bir <laughs> buzlu duş aldın sanki yani.
Keyifsiz bir maçtı. Yani bir beraberlikte bir takımsal taraftar olarak bir çatışmalar, batışmalar başladı. Galatasaray'da bunlar normaldir. Kaosun takımıyızdır biz. Galatasaray'da daha net konuşuruz bunu. Beşiktaş için keyfim nasıl? Güzel. İzledik, güzel bir maç izledim. Pozisyonu bol bir maç izledim uzun bir süreden sonra Beşiktaş'ın iç sahasında. Bugün yeni bir uygulamaya, yeni bir döneme diyebiliriz geçtik. Takipçilerimizle beraber objektif içeriğimizde onlar da e, videonun içerisinde soru sorma hakkına sahipler. E, seçtiğimiz sorular arasından birçok soru geldi.
Evet.
Santos'la alakalı, Semih'le alakalı.
Çok sağ olun sorular için.
Çok teşekkür ederiz sorularınız için. Çok şey sorular da geldi. Abi kupon yok mu? Akşamın <laughs> bülteni var mı falan. Sorular da geldi. Bunlar da, onlar da candır. Mevzuyu hiç anlamamışlar ama onlar da candır yani. Hocam sen ilk önce bir Beşiktaş'ını bir değerlendir. Bir keyifli keyifli bir övgüler mi yaparsın, ne yaparsın değerlendir. Sonra sorulara geçelim.
Hocam şimdi dün akşamdan beri bütün Beşiktaşlar mutlu. Çünkü ya aylardır üzerimizdeki bir ölü toprağı vardı.
Hı hı.
Onu bir şekilde attık. Yani attık mı bilmiyorum ama atma yolunda ilerliyoruz. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Hafta içinde bir maç daha vardı. Tabii arkadaş beni anca kaybettiğimiz maçta çağırıyor yorum yapmaya. Kazandığımız hafta aga sen bilirsin. Şöyle böyle şimdi iki maç üstüne geldi kazandık. Artık şansa kalmadı <laughs> arkadaşım yani. İki maç atılan yedi gol var ki rakiplerden deplasmandaki Rize maçı çok daha zor beklenmeyen bir galibiyet kimilerine göre.
Evet hocam. Yüzde yüz, yüzde yüz. Süleyman Seba dirilse bile tahmin edemezdi hocam onu.
dört sıfırlık bir skor. <laughs> Dün üç sahada alınan üç sıfırlık bir galibiyet, dört maçlık mağlubiyet serisinin ardından.
Hı hı.
O yüzden mutluyuz. Böyle.
Bu mudur hocam?
Evet hocam daha daha şey ineriz, detay ineriz ama.
Detaylara geliriz. Hocamın yüzündeki o mutluluğu görüyorsunuz. Müthiş bir mutluluk. yedi gol. iki haftada yedi gollük bir mutluluk var. Ben şöyle geleyim Beşiktaş'la alakalı. Ee, dediğim gibi bir önceki videoda dedim, Burak Hoca geldiğinden beri Beşiktaş'ın futboluyla alakalı hep aynı şeyleri konuştuk. Yanlış mı hocam?
Evet doğru.
Yani Beşiktaş'ın kalitesiz bir takım olduğuyla alakalı o e, nasıl diyeyim, orta sahanın yetenekli ayakların yapacağı şeyleri yapamadığı için hücumsal anlamda eksik olduğunu falan hepsini konuştuk. Şimdi saha içine yine gelirim ama bir Fernando Santos hocamız geldi Beşiktaş'a.
Ben bir ondan başlamak istiyorum. Fernando Santos e, baktığımız zaman Portekiz milli takımında şampiyonluk yaşamış. Öncesinde bir, uzun bir süre önce kulüp çalıştırmış bir antrenör.
iki bin yedi galiba. iki bin yedi galiba sonuç olarak.
Yani bayağı bir e, zaman önce kulüp çalıştırmış bir antrenör. Ama hiç ismi çıkmadan bir anda anlaşılan da bir antrenör. Çünkü birçok adam şey vardı. Bruno Genesio'lar mı, Van Bronckhorst'lar, Lucescu, birçok haber çıktı ama sessiz sedasız Fernando Santos geldi.
Evet. Van Bronckhorst, Lucescu. Güçlü yönetim bu işte hocam.
Tebrik ediyorum.
Bu.
Ne, şu, tebrik etmemin de sebebi şu. Fernando Santos'u hoca yapmanın birçok artısı var. Nasıl bir artısı var? Şimdi Beşiktaş futbol takımı bu sene içerisinde e, yanlış hatırlamıyorsam üç tane antrenör yedi hocam.
Evet.
Şenol Güneş, Burak Yılmaz, Rıza Çalımbay. üç tane e, biri Beşiktaş'ın artık hani efsanesi hani diyemeyiz ama efsanesi diyebileceğimiz bir antrenör. E, Burak Yılmaz genç bir antrenör. Rıza Çalımbay da Beşiktaş'ın efsanesi bir e, isimdir.
Evet.
Bu üç ismi yedi e, oyuncular yani kendi aralarında. Hasan Arat yönetimi de çok doğru bir kararla Godfather ismiyle açıkladığı e, Fernando Santos'u getirdi. Şimdi hocam Godfather demesinin olayı ne? Oyunculara diyor ki baba bak hani siz yediniz ettiniz bak şimdi tillahınız geldi, anladın mı?
Ha.
Ha varsa biraz maçan Abubakar varsa bir saç ekim merkezin hadi git yi dedi, anladın mı?
Yiyebiliyorsan ye yani. Evet. <laughs> Hocam ekibi kendisi yapacak yani saç ekimini.
Heh, böyle bir şey lazım dedi, anladın mı? Şimdi söylemiyorum ama taş lazım dedi yani yemeniz için. Godfather'la geldi, atkıyla matkıyla Godfather'ın müziği.
Evet. Karizmasıyla, oturuşuyla, duruşuyla yani.
Ya kenara bir babayı getirdiler şimdi, bu yüzde yüz. Oyuncularla tanışırken de takımın en iyi oyuncularından biri Gedson Fernandes hemşerisi, ufak bir tokat. Bu tokatın anlamı nedir? Bakın bak Gedson Fernandes bu. Tokatlı selamlaşıyorum. Size neler yaparım. Muleka'dır, ne bileyim Rebic'tir, Ghezzal'dır. O tokatı görünce dedi ki aga biri geldi dedi yani, anladın mı? Buraya biri indi dedi yani.
Şimdi hocam şöyle bak. Gedson hemşerisi.
Hı hı.
Ondan dolayı olabilir ama şu da var ki Gedson bu takımın en genç şey potansiyel anlamında e, hem genç olması anlamında en e, gelecek vadeden oyuncusu.
Hı hı.
Ona bile bunu yapıyorsam onu düşünün anlamında demiştir, öyle değil mi yani?
Yani hemşerisi tarafından takıma direkt bir mesaj vermiştir.
Evet.
Bunu söyle hocam, söyle.
Yani çok özür dilerim hocam. Hemşerim sana veriyorum.
Aynen.
Hemşerim olmayanlar siz anlayın yani demiş.
Müthiş bir hareket. Ee, Hasan Arat yönetiminin e, mantıklı olarak yaptığı bir karar. Benim düşünceme göre bu antrenör seçiminde Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar'ın bir dahlinin olduğunu düşünmüyorum. Feyyaz Uçar ve Samet Aybaba e, daha farklı isimlere yöneldi. Ancak Hasan Arat e, kendi inisiyatifi kullanarak Fernando Santos'u getirdiğini düşünüyorum. Heh, şimdi bu Fernando Santos'un ağırlık, konuştuğumuz gibi hocam.
Evet.
Ağırlığı, bir ağırlığı olan antrenör demiştik. Ağırlığı olan antrenör Fernando Santos. E, Ancak o adamın elinde yine şey yok hocam. Okus pokus sahada şov yapın gibi bir değnek yine yok.
Evet.
Beşiktaş Ee, sorularımızdan da şimdi bir soruyla ben soruyu atayım, ondan sonra geleyim hocam.
Tamam.
E, Alt tire Gökhan S K isimli takipçimiz şunu sormuş.
Gökhan Bey.
Beşiktaş'taki bu çıkışı hocaya mı yazmalı yoksa oyuncu grubu üzerindeki ölü toprağa mı attı? Güzel bir soru, teşekkür ederiz. Ben kendimce şöyle cevaplayayım. Oyuncular üzerinde bir ölü toprağı olduğunu düşünmüyorum. Oyuncular e, bağlantı, kalitesizlik, yani şöyle söyleyeyim. Oyuncuların arasında kopukluklar, kalitesizliklerden kaynaklı e, kötü bir takım var sahada. Fernando Santos bu takımdan max'ı elde etmeye çalışacaktır. Bunu elde ederse de Beşiktaş taraftarıyla olsun, şeyle olsun galibiyet serilerine başlayabilir ama takımda bir ölü toprağı yok. Takım kötü bir takım. Antrenör e, bu takımı biraz yükseltmeye çalışacak benim düşünceme göre hocam.
Adım adım gitmek istiyorum hocam.
Aha.
Ben çok mutluyum tabii ki de Beşiktaş olarak, yani galibiyetin, iki galibiyetin üstüne gelen iki galibiyetin verdiği mükemmel bir mutluluk var üzerimde. Ama çıkış diyemem.
Hı hı.
Çıkış demek için çok daha erken yani. Rakiplerimiz on maçlık, on bir maçlık galibiyet serisi yakalarken, daha ligin ilk yarısı bitmişken, sadece iki maçlık puan kaybetmişken biz iki maçlık galibiyet serisini çıkış olarak ilan edemeyiz, etmemeliyiz de.
Hı hı.
Bu bence yanlış bir algı oluşturabilir e, takım ve camia üzerinde.
Katılıyorum.
İkinci kısım e, takım kalitesinden sen bahsettin. Hocanın etkisinden mi yoksa ölü toprağı mı diye arkadaşlar sormuş.
Hı hı.
Şimdi hocanın maçtan sonraki demeçleri çok iyiydi. Yani dedi ki oyuncularıma şunları söyledim. Bizim sahamızda kimse bizden daha fazla mücadele edemez.
Evet.
Daha fazla koşamaz, daha iyi oynayamaz. Hiçbir şeyi bizden daha yapamaz demiş rakip, şey hocam.
Hı hı. Doğru hocam.
Yani bu aslında şunu gösteriyor. Bu hiçbir taktik, teknik bir durum değil.
Hı hı.
Taktik ve teknik bir durum değil.
Tabii canım.
Ama gerçekten yani insanı şevke getiren bir açıklama, öyle değil mi yani?
Hı hı.
Kesinlikle hocanın ağırlığının getir, getirisi var. Ama e, Santos efekt dememiz için çok maça ihtiyacımız var yani. Sonuçta daha ligin yarısı var. E, kupa maçları başlayacak. O yüzden e, yani dediğim gibi kariyerinin verdiği bir ağırlık var. Demeçleri de bunu gösteriyor. Ama biraz daha bekleyelim. E, sabredelim. Bizim bence en büyük yanılgımız bu. İşte iki maçlık galibiyette hemen e, şey yapıyoruz. Hocayı Godfather ilan edeceğiz ama daha değil.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha bekleyelim. O yüzden sabredelim diyorum ben bu konuda. Cevabım da şu. Santos efekt değil, ölü toprağa kaldırmak gibi bir şey yani.
Diyorsun.
Diyorum hocam. Bazı spor yorumcuları, Beşiktaş'taki çalışan muhabirlerden bahsetmek istiyorum. Ee, takım bir iki maç galip gelince, işte gol yemeyince hemen işte Beşiktaş şunu iyi yaptı, Beşiktaş bunu iyi yaptı, Beşiktaş şöyle, Beşiktaş böyle, hemen övgü erzerek aslında taraftar istediğini veriyor.
Hı hı. Evet.
Ben e, fikri, fikri olarak bu seviyede, bu durumda olmadığım için karşımdakileri kandırmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum yani. O yüzden e, Beşiktaş her şey çok iyi gidiyor, Beşiktaş her şey çok iyi yapıyor diyemem şu an yani.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Beşiktaş'ın ne yapacağını görelim, bakalım, birkaç maçlar sabredelim. Sonuçta Rıza Çalımbay ilk maçı kazanmıştı hocam yani. Ama sonraki şey e, pek iç açıcı değildi.
Evet. Hı hı.
O yüzden daha umarım iyi devam eder hoca. Ama bence bekleyelim diyorum. Acele etmeyelim diyorum yani. Ki şunu da eklemek istiyorum.
Katılıyorum hocam.
Beşiktaş dün golden önce pozisyonlar buldu. Öyle değil mi?
Evet.
Golden, gol ve golden sonrasında da pozisyonlar buldu. Direkt, direkt direkten toplar da vardı.
Evet.
Ama Dün kimse Beşiktaş şunu oynadı diyebilir mi bana hocam?
Diyemez.
Yani veyahut da sene başından beri çalıştığı şu oyunu.
Hı hı.
Gerçi hoca yeni geldi ama e, veyahut da işte şunu uygulama çalıştı, şunu idmanda denemiş de bunu yapmış. Gerçi idmanda göremeyiz ama idmanda bunu denemiş, sahada bunu uygulamış diyebileceğimiz bir oyun yok yani.
Hı hı.
E, tamam Beşiktaş'ın kadrosu belki sana göre ve bana göre de istediğimiz seviyede değil.
Hı hı.
Kalitesiz diyebiliriz. Kalitesiz demeyelim de istediğimiz seviyede değil diyebiliriz.
Hı hı.
Ama bu takım Karagümrük'ten daha kötü bir takım değil.
Evet.
Yani ne kadar performansı iyi olsa da Rize'den daha kötü değil bence yani.
Evet hocam.
O yüzden e, bekleyelim diyorum. Asıl karar maçları, yorumlama maçları daha üst, işte Adana Demirspor, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray maçları daha belirleyici olacaktır bence yani diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hocam bir de e, şu var, ben e, sahaya da geleyim şimdi, sahayla alakalı da konuşalım.
Evet.
İlk yarıda hocam e, Beşiktaş'ın pozisyon olarak bulduğu pozisyonlar var. Direkten dönenler, Cenk'in rövaşatası ama faul verilen pozisyon, Semih'in ilk dakikalarda karşı karşıya kaldığı pozisyonlar.
Evet, evet. Evet.
Pozisyonlar buldu Beşiktaş ama e, hocam Salih'i ben bu maç hiç beğenmedim. Salih Uçan'ı. Çünkü direkt on numara oynadı Salih Uçan.
Evet.
Ve Salih Uçan e, böyle beğendiğim, yani istikrarsız bir oyuncu olduğunu sürekli söylüyoruz ama beğendiğim bir maç çıkarmadı. Beşiktaş ilk yarıda on kişi gibi oynadı. Amir'in sakatlığından sonra da, Amir yerine Demir Ege girdikten sonra da Demir Ege'nin oyuna ısınması, oyuna girmesiyle yani biraz uzun sürdüğü için Beşiktaş e, ilk yarıyı biraz daha pozisyonlardan sonra Karagümrük daha da gelmeye başladı.
Hmm. Evet. Evet. Yani ilk, ilk yarının, ilk, ilk yarının ortasından sonrasından bahsediyorum yani.
Evet, Lazanya'nın pozisyonu vardı, Mert'in kurtardı.
Evet.
Yani Karagümrük oyunu eşitledi diyebilirim. İkinci yarıda da e, Santos'un bir dokunuşu olduğunu düşünüyorum. Rashica'yla Semih'in kanatları değiştirdiği bir hamle geldi. Bu hamle geldikten sonra Rashica'nın bir golü, Semih'in bir golü ve bir asisti vardı ama o asist Semih'e yazılmamış.
Evet.
E, bir performans sergiledi. Santos Hoca'nın bu hamlesiyle e, Braski'ydi galiba. Semih'le hocam bildiğin sokak dövüşü gibi bir şey vardı Braski ile.
Güreş tuttu ya.
Böyle yaparak Semih'i biraz daha rahatlatarak Rashica'yla e, Braski'yi birebir bıraktı. Çok mantıklı bir hamle olduğunu gördüm maç içerisinde. Zaten skora da etki yaptı. Bir Semih Kılıçsoy fırtınası devam ediyor hocam.
Evet.
E, ben burada Oğuzhan hocamla beraber video çekerken, e, Burak hocam o dönemler e, kanalımızda değilken video çekerken Muleka yerine Şenol Güneş Semih Kılıçsoy'u bir gün oynatmıştı. Ben de şunu söylemiştim. Hani Muleka gibi, ne bileyim Gezal gibi veya başka kim diyebilirim? E, Tayfur gibi diyeyim. Oyuncuları izlemektense ben Semih Kılıçsoy gibi oyuncuları izlemek istiyorum demiştim. E, bu şimdi Semih Kılıçsoy'da böyle bir gelişimin bu hale gelmesinden dolayı çok memnunum. Bir Türk olarak çok memnunum. Çünkü milli takımımızda Kenan Yıldızlar, Arda Gülerler, Bertuğlar çıkmaya başlarken Semih Kılıçsoy'dan da böyle bir performans görmek benim için çok E, hoş bir durum yani.
Evet, Orkun.
on dokuz kaç yaşında hocam şu an on dokuza yine girdi.
on sekiz yaş bilmem kaç gün ya. on dokuz olmadı daha galiba.
Yerli Agüero.
on sekiz yaş iki yüz elli bir gün mü ne yani?
Yerli Agüero diyorlar. E, yazanlar da, e, soru soranlar da var. Yerli Agüero, Agüero ile alakalı sorularınız var mı diye. Ben çok beğendim. Yani zaten ilk maçta da beğendiğim bir oyuncuydu. Biraz bencillik işleri vardı. Ama e, Semih Kılıçsoy kalite olarak, kumaş olarak Türkiye Ligi'nin Türk oyuncularının diyeyim biraz üstünde olan bir oyuncudur. Allah inşallah kariyerine veya Beşiktaş'a güzel katkılar, güzel paralar kazandırır. Türk milli takımına da aynı şekil. Allah nazardan saklasın diyorum. Demir Ege de aynı şekil bir potansiyeli vardır. Ve bu potansiyeli biraz daha arttırınca konuştuğumuz gibi bir Busquets veya bir nasıl diyeyim böyle rahat bir oyunu yönlendirebilen bir oyuncu. Şimdi o boyda o fizikte şu an aklıma gelmiyor ama Busquets iyi bir örnektir.
Evet.
İnşallah Demir Ege de böyle parlar diyorum. Sözü Burak Hocam'a atıyorum.
Hocam, e, şimdi Beşiktaşlar belki bana kızacak ama Semih için de acele etmeyelim diyorum ben.
Hı hı.
Sakin kalalım.
Hı hı.
Yani e, gaza gelmeyelim mi diyeyim biraz kaba tabirle yani.
Diyebilirsin hocam.
Çünkü ya bunun Muhammed Demircisi vardı. Batuhan Karadeniz'i vardı.
Evet.
Bundan bir on sene önce falan Ali Kuçik vardı. Yakın zamanda Emirhan gerçi biraz daha farklıydı. Kalmadı, gitti bizden ama Emirhan İlkan gerçeği var mesela.
Evet. Hı hı.
O yüzden bekleyelim, oynasın, görelim, daha da gözümüzün önünde büyüsün. Bu beni çok daha fazla mutlu eder.
Hı hı.
Bu işin diğer kısmı ama Semih ile ilgili şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, bu sene başından beri süre almaya başladı.
Evet.
Bir iki skor yaptı.
Hı hı.
Sonra sözleşmeyi aldı ve sözleşmeyle beraber hem skor ve dün akşamki maçla beraber oyunu da çok iyi bir seviyeye taşıdı yani.
Hı hı.
Dünkü oyunda o kadar rahat adam geçtiğini gördük ki yani e, rakipleri biraz çaresiz bırakan bir hali vardı. Hatta ikinci yarıda bir tane pozisyon vardı. Salih Dursun da Brescia mıydı işte oraya?
Yok. Hocam o ilk yarı değil miydi biraz?
İkinci yarı, ikinci yarı.
İkinci yarı mıydı?
İkinci yarı. Ka- rakipler kayıyor oyunda duramadı ya, ayakta duramadılar yani.
Aha.
Ya o gerçi işin esprisi ama ilk yarıda da o sağ bekini Karagümrük'ün bayağı zorladı.
Hı hı.
Adam da hiç çekinmeden eliyle ayağıyla her tarafıyla vurdu ama ama hakem koruması lazım benim topçum hocam yani.
Tutamaz ki başka türlü hocam. Evet, koruması lazım. Hakeme de hakeme de geleceğim hocam.
Çiçek gibi topçu var benim, daha yeni şey yapmış yani. Sen bu adamı nasıl aynısını Gedson'a da var.
Evet hocam. Evet.
Gedson'unki geç biraz daha hafif belki ama yani bu topçu yani bir tane oyuncu oynamak istiyor, öbürü oynatmamak istiyor yani.
Hı hı. Evet.
Ama saha içindeki davranışları değil, saha dışında yer alan hareketleriyle bunu yapmaya çalışıyor rakip oyuncu. Eğer hakem benim oyuncumu koruyamayacaksa hoca da dedi ki o zaman ben topçuyu diğer tarafa almak zorunda kalacağım dedik. Yani bu bir çözümdü.
Hı hı.
Gerçi Semih ilk yarıda da oynuyordu ama hoca böyle bir çözüm üretti çocuğu korumak için yani.
Hı hı.
Ve şansa değil, ilk yine olmuş, skoru da oradan yaptı, o kanattan yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunları söylemek istiyorum ama çok korktuğum bir şey var. Bundan önce söylemiştim. Şimdi Semih Kılıçsoy e, fiziken çevik bir oyuncu ama uzun bir oyuncu değil yani. Boy dezavantajı var gördüğüm kadarıyla. Daha uzar, inşallah uzar.
O yüzden e, santrafor'da düşünen arkadaşlar var.
Hı hı.
Yorumlarda da gördüm. Ve herhangi bir santrafor eksikliğinde şu an Aboubakar yok. Cenk de eğer olmazsa onu dener mi diye çok korkuyorum hocadan.
Hı hı.
Çünkü bence Semih kenarda çok daha rahat, sorun, daha az sorumluluk altında çok daha istediğini yapabilen bir durumda.
Hı hı.
Eğer santrafora koyarsak çok daha fazla baskı yiyecek stoperlerden, darbe yiyecek. Hem de çok daha sorumluluk alması gerekecek. Çünkü e, santraforun hocam biliyorsun ki yani skor zorunluluğu gibi bir şey var. Skor baskısı vardır her zaman üstünde.
Evet.
Kanatta bu yoktur. Ben Semih'in kanatta kalmasını diliyorum.
Hı hı. İsteğim bu yönde.
Evet yani işte o Agüero mesela de bu yüzden biraz şeyim ya.
Hı hı.
Agüero çok santrafordu.
Hı hı.
Ama Türkiye Ligi'nde ben ee, uzun boylu olmayan santraforların iş yapabileceğini büyük takımlara düşünmüyorum.
Hı hı. Tamam hocam. Yani uzun boydan kastın böyle bir seksen beş üstü müdür?
Evet. Aynı ve Beşiktaş santraforlar tarihine bakarsak hocam bu hep böyledir yani.
Evet, Gomez'ler. Doğru.
Wagner Love'ın çektiği çileyi gördük yani.
Doğru.
Adam Alanyaspor'da gol kralı oldu ama Beşiktaş'ta adam dayak yedi ve oynayamadı da yani.
Hı hı. Benim de düşüncem şudur Semih Kılıçsoy'la alakalı. Şu an Beşiktaş'ın hücum hattında olsun, savunma bütün takımı düşündüğünde en kaliteli, en kumaşı iyi olan oyuncudur. Beşiktaş'ta çok doğru bir zamanda sözleşme yenileyerek Semih Kılıçsoy'la alakalı gelecek planlamasını çok doğru yapmıştır benim düşünceme göre. Parladıktan sonra böyle bir anlaşma yapınca menajerlerin kucağına oturmuş oluyorsun. Bu bütün takımlarla alakalı. Sözleşme fesiye üç milyon dört milyon yazıyorlar. Böyle büyük yetenekleri, e, yurt dışına bedava bir şekilde yolluyoruz.
Portekiz ikinci ligine gidiyor adam.
O oyuncular da bitiyor.
Serie B'ye gidiyor.
Geri gel. Bartu buna örnek, Emirhan İlkhan buna bir örnek. Böyle bu tarz örnekler olduk, olduğu için doğru bir zamanda bu anlaşmayı yapmıştır. Şu an Beşiktaş'ın en kaliteli oyuncusudur. Gelecek sezonla alakalı forma ilk verilmesi gereken oyuncudur. İlk, eğer ilk on bir yeniden yapılacaksa ilk, ilk formayı Semih Kılıçsoy'a verirsin, sağ kanada mı sol kanada mı?
Evet.
Verirsin o formayı on birdeki diğer bütün takımları veya bütün mevkileri kendi bildiğinizce doldurun ama Semih Kılıçsoy anlaşması da gereği çok doğru bir şekilde seneye iyi bir, e, opsiyon da diyebilirim, iyi bir, e, oyuncu da diyebilirim Beşiktaş için olur diye düşünüyorum hocam. Bir soru daha var hocam. bir doksanlık balon. İsimler de harika, takipçilerimizin isimleri de. bir doksanlık balon.
Şey mi, Slimani olmasın bu ya?
Bilmiyorum hocam. Yani bir doksanlık balon çok izledik hocam biz.
<laughs> Slimani.
Türkiye Ligi'nde fazla izledik.
Şey, düşen, düşen Can Tekin olmasın?
Santos Lig düşen Cantık iki ellilik.
<laughs> Neyse o iki iki.
Santos Lig'de devam ederse, e, bu sene ilk üç oynayabilir mi demiş. Ben bunun zor olduğunu düşünüyorum ama olabilir. Beşiktaş eğer galibiyet serileri yakalarsa ilk ikiye girme ihtimali çok zor ama üçüncüde, üçüncü ligde zor bir ihtimal değil.
Ya. He, dört puan var aramızda, dört puan var aramızda ama ya bir de şuna bakmak lazım.
Evet.
Bence şu an Beşiktaş'ın asıl hedefi kupa olması lazım.
Evet. Doğrudur.
Ki hoca da bence buna uygun bir hoca. Çünkü turnuva hocasından bahsediyoruz yani biz Eylem Hoca.
Hı hı.
O yüzden Beşiktaş'ın bu seneki asıl hedefinin kupa olması lazım. Yani ligde ilk dörtten aşağıda düşeceğini ben düşünmüyorum bundan sonra. Umuyorum ve diliyorum yani, orası da ayrı.
Bitirdik hocam.
Hocam hayırlı olsun. Beşiktaşlara mutlu bir hafta sonu diliyorum. Güzel bir e, hafta içi okul, iş hayatı diliyorum. Hafta sonu görüşmek üzere.
Hocam Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın acil <laughs> Hocam Beşiktaş acil toplaması lazım.
Pendik maçında. Böyle bekliyoruz Pendik maçını. Ee.
Beşiktaş objektif izlenmeleri hiç beklediğimiz bir noktada değil. Orayı biraz topar, toparlaması için Beşiktaş, Beşiktaş'ın iyi bir hale gelmesi lazım. Bu sebeple Beşiktaş'ın tebrik ediyorum. İnşallah daha da galibiyet serilerine devam ederler de bizim objektif Beşiktaş'ımız yetim gibi kalmaz. Biraz izlenmeyi yakalar. Var mı hocam ekleyeceğim?
Ya hocam şunu eklemek istiyorum. Çok gömdün sen buradaki Beşiktaşları.
Hı hı.
Sen e, Beşiktaş'ı öldü dersin.
Ne yaptım lan buradaki Beşiktaşlar? Aha.
Bir bakarsın senin cenazeni kaldırıyor.
Hocam ben öyle bir şey demedim. Ben izlenmeli.
Yok yetim gibi kaldı, şöyle kaldı.
Hocam o değil lan benim.
Ya şu sayfadaki yüz tane Beşiktaşlı'nın vereceği cevaplar bin tane rakip takım taraftarını susturur yani.
Hocam onda değilim. Hocam ben şu an sizi şeye sokmadım. Rekabete sokmadım hocam.
Ben bilmiyorum hocam.
Ben kanalımın geleceği için bunu söylüyorum hocam.
Geldiğimizden beri takım kalitesiz. E, rövanşı izleyen yok Beşiktaşlardan. Beşiktaşlar her zaman gerektiği an, gerektiği yerde olmuştur. Bak dün kapalı dolu, şey, doluydu ağzına kadar yani.
Tamam hocam. O bir de bir, bir fırıldak dönmüş hocam orada. Bir maç gününden.
Sonra iadesi yapıldı.
Evet.
İadesi yapıldı yani.
Heh heh.
Fırıldak değil onun adı.
Yok yok hocam, normal iadesi yapılsaydı devir olabilirdi. on iki bin kişi bileti devredemedi bundan dolayı. Devredemediği için normalde bütün biletler tükenmiş hocam.
Hmm.
on iki bin eksik var. Eksikten kaynaklı da cezalılara devir hakkı açılmamış.
Bilmiyordum.
Bundan dolayı fırıldak diyorum lan. Öyle bir şey der miyim oğlum, manyak mısın? Bundan dolayı yapılmamış.
Ona göre.
No, kartal oldum yani. <laughs>
Il Magnifico. Evet arkadaşlar.
Sorular için teşekkür ediyoruz. Gayet iyi sorulardı. Ben böyle daha iyi oluyormuş, daha keyifli oluyormuş. Sorularla daha akıcı oldu, daha eğlenceli oldu. Siz karar sizin ama devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hocam senden bir